Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 25 Haziran 2021 Cuma İddaa Tahminleri Bülteni ile sizlerle birlikteyim. Hep beraber analizlerimize ve tahminlerimize bakacağız. Bu videoyu ilk defa izleyen arkadaşım, hoş geldin. Abone değilsen abone olup bildirim zilini açmayı unutma. Eski videolarımızı incele, başarılarımızı gör. Aramıza katılarak sen de göreceksin ki önce kaybetmemeye başlayacaksın, sonrasında da kazanacaksın. Biz de her şey şeffaf olacak diye ilk günümüzden beri söylemiştik. Hızlı bir şekilde dünkü tahminlerimizde neler yaptık, nasıl geçti diye bakacak olursak, dün vermiş olduğum tahminlerde de gece yarısı oynayacağım maç hariç full çektik arkadaşlar. Şu anki diğer maçın sonucunu bilmiyorum. Emeğimizin karşılığı olaraktan da şu anda full bir şekilde sizlerden beğeni ve yorum bekliyorum arkadaşlar. Bu şekilde bizlere destek vermiş oluyorsunuz ve moralmen de bizleri güçlendiriyorsunuz. Beğenmiyorsanız da beğenmiyorum tuşuna basabilirsiniz arkadaşım. Ne de olsa bu da bir görüştür. Her türlü görüşe sonsuza kadar saygımız var. Beğeniler istenen düzeyde olursa moralmen kendimizi daha güçlü hissediyoruz. Yaptıklarımızın karşılığı olduğunu düşünüyoruz. Çalışma isteğimiz artıyor ve daha çok analiz yapıp daha çok vakit harcayıp sizlere faydalı olmaya çalışıp maç ve taktik vermeye çalışıyorum. Tahminlerimiz oldukça başarılı bir sonuçlandı ve güzel kazandırdı. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Bu arada özelden ve YouTube'dan çok sayıda teşekkür mesajları geliyor. Ben de hepinize teker teker teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ama şu uyarıyı sizlere yapacağım. Aman ha dikkat. Bakın ya uzun zamandır izliyorum. %90-95 ne derse geliyor. Çoğunu biliyor. Çok güzel tahmin yapıyor. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireyim. Her zaman 3 atıyordum. Bu sefer 5 atayım, 10 atayım, 20 atayım gibi şeylere lütfen ama lütfen kapılmayın. Kazanıyorsak tabii ki de analizlerimizin faydası var. Umut tacirliği yapmıyoruz. Mutlaka da şans yanımızda olmuştur. Ama en mantıklı, en ideal, en iyi olabilir, teknik analize uygun, istatistiğe uygun tercihleri eleyip mantık süzgecinden geçirip sizlere sunmaya çalışıyorum. Artık işimiz de çok fazla değil. Birazcık da şans yanımızda olursa çok güzel sonuçlar elde ettik, ediyoruz ve etmeye de devam edeceğiz her zamanki söylediğim gibi. Ama 1.05 oranın bile garantisi olmadığını bir kez daha hatırlataraktan bültenimize başlayalım arkadaşlar. Maçlarımızı yorumlarken saat saat ilerleyeceğiz. Maçlara geçmeden önce de şu an beğenileri hatırlatalım. Çok güzel beğeniler atmışsınız. Bunlarla ilgili teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten izlenme sayımıza göre yüksek beğeni gelmesi YouTube algoritmalarında harika bir şey olsa gerek. Elleriniz dert görmesin diyelim. Pozitif düşünelim, sinerji ve enerji oluşturalım hep birlikte. Bu bültenimizde de beğeninizi ve yorumunuzu bekliyorum. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni üyemize de aramıza hoş geldiniz diyorum.
Tüm bildirimleri açtığınız takdirde videolarımız anında sizlerle buluşacaktır. Hatırlatmayı fazlasıyla yaptık. Artık fazla da başınızı ağrıtmaya gerek yok. Maçlarımızı yorumlamaya ufaktan başlayalım. Saat 20.30'da Faroe Adaları Premier Lig'den Fuglafjordur'la Vikingur karşı karşıya geliyor. Fuglafjordur Lig'de 7. sırada, Vikingur ise 2. sırada bulunuyor. 2. sıradaki Vikingur oynadığı 13 karşılaşmada 8 galibiyet, 4 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Attığı 30 gole karşılık 12 golü kendi kalesinde görürken 28 puan toplamayı başardı. Oynadığı son 5 karşılaşmada 4 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Vestur Sorgovar'ı 4-1 yenmeyi başardı. Ve oynadığı 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. 7. sıradaki Fuglafjordur ise oynadığı 13 karşılaşmada 3 galibiyet, 2 beraberlik, 8 mağlubiyet aldı. Attığı 15 gole karşılık 37 golü kendi kalesinde görürken 11 puan toplamayı başardı. Oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 4 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Klaksvík'e 4-0 mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. İlk yarı 0-5 üst ve maç geneli 1.5 üst tercihinin gelmesini beklediğim karşılaşmadan bir tanesi. Ayrıca favorinin gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızla değerlendirebilirsiniz. Saat 18'de Estonya Ligi Meistriliiga'dan Tammeka ile Paide karşı karşıya geliyor. Tammeka Lig'de 9. sırada, Paide ise 3. sırada bulunuyor. 3. sıradaki Paide oynadığı 14 karşılaşmada 9 galibiyet, 3 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Attığı 24 gole karşılık 10 golü kendi kalesinde görürken 30 puan toplamayı başardı. Oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son maçında deplasmanda Narva'yı 1-0 yenmeyi başardı. Oynadığı son 5 karşılaşmanın 2 tanesini 1.5 üstte tamamladı. 9. sıradaki Tammeka ise oynadığı 11 karşılaşmada 2 galibiyet, 3 beraberlik, 6 mağlubiyet alırken attığı 13 gole karşılık 20 golü kendisinde kalesinde gördü ve 9 puan toplamayı başardı. Oynadığı son 5 karşılaşmada 2 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmada kendi evinde Flora'ya 3-0 mağlup oldu arkadaşlar. Son 5 karşılaşmasının 4 tanesinde 1.5 üstte tamamladı. İlk yarı 0-5 üst ve maç geneli 1.5 üst tercihinin gelmesini beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir. Ayrıca favorinin gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz.
Saat 12.30'da Avustralya NPL Queensland'dan Gold Coast'te Olympic FC karşı karşıya geliyor. Olympic FC ligde 2. sırada, Gold Coast ise 10. sırada bulunuyor. İkinci sıradaki Olympic FC yaptığı 13 karşılaşmada 8 galibiyet, 3 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Attığı 37 gole karşılık 13 golü kendi kalesinde görürken 27 puan toplamayı başardı. Oynadığı son 5 karşılaşmada 4 galibiyet, 1 beraberlik alırken son karşılaşmada deplasmanda Redlands'ı 3-1 yenmeyi başardı. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda son 5 karşılaşmasının 5'ini de 1.5 üstte tamamladı. 10. sıradaki Gold Coast ise oynadığı 12 karşılaşmada 5 galibiyet, 1 beraberlik, 6 mağlubiyet alırken attığı 23 gole karşılık 19 golü kendi kalesinde görürken 16 puan toplamayı başardı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet alırken kendi evinde oynadığı son karşılaşmada Eastern Suburbs'la 1-1 berabere kalmayı başardı. Son 5 karşılaşmasının 4 tanesini de 1.5 üstte tamamladı. İlk yarı 0-5 üst ve maç geneli 1.5 üst tercihinin gelmesini beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir. Ayrıca favorinin gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Saat 12.30'da Avustralya Ligi NPL Queensland'dan Logan Lightning ile Peninsula karşı karşıya geliyor. Peninsula Lig'de 1. sırada, Logan Lightning ise 8. sırada yer alıyor. 1. sıradaki Peninsula oynadığı 12 karşılaşmanın 12'sini de galibiyetle tamamladı. Attığı 41 gole karşılık 7 golü kendi kalesinde görürken 36 puanı bulunuyor. Oynadığı son 5 karşılaşmanın 5'ini de kazandı. Deplasmanda oynadığı son karşılaşmada Brisbane U21'i 2-1 yenmeyi başardı. Oynadığı son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. 8. sıradaki Logan Lightning ise oynadığı 13 karşılaşmada 5 galibiyet, 3 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı. Attığı 25 gole karşılık 27 golü kendi kalesinde görürken 18 puan toplamayı başardı. Oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını evinde oynadı ve Moreton Bay United'la 2-2 berabere kaldı. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda son 5 karşılaşmasının 5'ini de 1.5 üstte tamamladı. İlk yarı 0-5 üst ve maç geneli 1.5 üst tercihinin gelmesini beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir. Ayrıca favorinin gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz.
Saat 13.45'te Avustralya NPL South Australia'dan Adelaide Comets'le Adelaide U21 karşı karşıya geliyor. Adelaide Comets ligde 2. sırada, Adelaide U21 ise 6. sırada yer alıyor. İkinci sıradaki Adelaide Comets oynadığı 9 karşılaşmada 4 galibiyet, 4 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Attığı 16 gole karşılık 10 golü kendi kalesinde görürken 10 puan toplamayı başardı. Oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Deplasmanda oynadığı son karşılaşmada Start Lions'la 1-1 berabere kaldı. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda son 5 karşılaşmasının 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Adelaide U21 ise oynadığı 9 karşılaşmada 4 galibiyet, 2 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Attığı 14 gole karşılık 13 golü kendi kalesinde görürken 14 puan toplamayı başardı. Oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Evinde oynadığı son karşılaşmada Metro Stars'a 2-0 mağlup oldu. Son 5 karşılaşmada toplam gol açısından baktığımızda son 5 karşılaşmasının 5 tanesini de 1.5 üstte tamamladı. İlk yarı 0-5 üst ve maç geneli 1.5 üst tercihinin gelmesini beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir. Ayrıca favorinin gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Gece maçında saat 02'de Amerika Birleşik Devletleri'ne Pittsburgh'da New York Red Bulls karşı karşıya geliyor. New York Red Bulls ligde 14. sırada, Pittsburgh ise 5. sırada yer alıyor. 5. sıradaki Pittsburgh oynadığı 9 karşılaşmada 4 galibiyet, 2 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Attığı 11 gole karşılık 10 golü kendi kalesinde görürken 14 puan toplamayı başardı. Oynadığı son 5 karşılaşmanın 3 tanesini galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyetle karşı tamamladı. Deplasmanda oynadığı son karşılaşmada Tampa'yı 2-1 yenmeyi başardı. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 1.5 üstte tamamladı. New York Red Bulls ise oynadığı son 5 karşılaşmanın 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Oynadığı 9 karşılaşmada 2 galibiyet, 2 beraberlik, 5 mağlubiyet alırken 10 gol atarken 20 golü kendi kalesinde gördü ve 8 puan toplamayı başardı. Son 5 karşılaşmanın ise 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. İlk yarı 0-5 üst ve maç geneli 1.5 üst tercihinin gelmesini beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir. Ayrıca favorinin gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz.
Saat 13.30'da Avustralya NPL Victoria'dan Dandenong City ile Heidelberg United karşı karşıya geliyor. Dandenong City 14. sırada ligde, Heidelberg United ise 3. sırada bulunuyor. 3. sıradaki Heidelberg United oynadığı 14 karşılaşmada 7 galibiyet, 5 beraberlik, 2 mağlubiyet alırken attığı 18 gole karşılık 12 gol kendi kalesinde gördü ve 26 puan toplamayı başardı. Oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyeti bulunuyor. Evinde oynadığı son karşılaşmada Green Gully'yi 1-0 yenmeyi başardı. Oynadığı son 5 karşılaşmanın 3 tanesini de 1.5 üstte tamamladı. 14. sıradaki Dandenong City ise oynadığı 14 karşılaşmada 1 galibiyet, 4 beraberlik, 9 mağlubiyet alırken attığı 12 gole karşılık 26 golü kendi kalesinde gördü ve 7 puan toplamayı başardı. Son 5 maçında 1 galibiyet, 4 mağlubiyet aldı. Deplasmanda oynadığı son karşılaşmada Avondale FC'ye 3-0 mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 1.5 üstte tamamladı. İlk yarı 0-5 üst ve maç geneli 1.5 üst tercihini beğenmesini beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir. Ayrıca favorinin gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınız ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Evet, maçlarımızı yorumladık. Elimizden geldiği kadar güzel oranlı, risk atmaya değer, ideal ve mantıklı seçenekleri oluşturup sizlere sunmaya çalıştım. Verdiğim tahminleri dilerseniz kombin olarak, dilerseniz tekli tekli hepsini ayrı ayrı değerlendirebilirsiniz. Artık nasıl düşünüyorsanız diyelim. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Umarım hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olur. Sonraki bültenlerde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.